Göztepe, 2025 inç Ocak ayında Brezilya ekibi Atletico'ya 1.78 milyon euro ödeyerek Emersonn'u kadrosuna katmıştı. İzmir temsilcisi bu sezon başında oyuncuyu Lig 1 temsilcisi Toulouse'a sattı. 3. 2 milyon euroluk bonservis bedeli elde edildi. Genç yetenek, son dönemde parlıyor. 3 gol 1 asist 1.93 boyundaki futbolcu, son dönemlerde ilk 11'de daha sık yer buluyor. Üst üste 2-2 biten Marsilya ve 1-0 kazanılan Strasbourg sınavlarında bir gol buldu. Sambacı, 11 mücadelede toplam 716 dakika görev yaptı. 3 gol ve 1 asisti bulunuyor. Bundan sonraki haftalarda skor katkısını da yükseltmesi bekleniyor. Oynayıp gitmişti Emerson, transferi öncesinde Göztepe yıl birlikte 3 Süper Lig karşılaşmasında şans bulmuştu. 17 dakika oynadığı ve 3-0 kazanılan Çaykur Rizespor maçında bir kez gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe'ye, 0-0, karşı 20, Karagümrük, 2-0, önünde ise 87 dakika formasını terletti.